Türev sözlüğünde 90. sorunun çözümü. Şimdi bir önceki videoda sinüs x küp, ondan önce de sinüs x karenin türevinin nasıl alındığını gösterdim. Burada x üzeri 4, x üzeri 5 diye sonsuza kadar gidemeyeceğim için x üzeri n tipi, yani fonksiyonlarda sinüs x üzeri n tipi fonksiyonların genel olarak türevinin nasıl alındığını göreceğiz burada. Şimdi buradaki meselemiz ne? Önce şunu biliyor olmamız lazım. Önce bir fonksiyonu yazalım. Fonksiyonumuz neydi? Biraz kalınlaştırayım bunu. Fonksiyonum sinüs x üzeri n'di. Burada neyden faydalanmam gerekecek? Bir kere sinüs x'in türevinin kosinüs x olduğunu biliyoruz. Bundan faydalanacağız. Ayrıca x üzeri n tipi bir fonksiyonun türevi nedir? N başa çarpma olarak gelir. Sonra x'in üstünden bir azaltırız. Bunu da kullanacağız. Şimdi daima fonksiyonlarda türev alırken bu genellikle kolay bir fonksiyon ama zincir kuralında sıkıntı yaşarsanız nerede sıkıntı yaşıyorsunuz? Normalde tamam, sin x'in türevi kosinüs x'tir. Ama bakın bu x değil. Bu x türünden bir fonksiyon. Dolayısıyla şunu yapacaksınız. Sinüs x üzeri n'in türevi derken şunu d dx olarak gösterelim. D dx. Şöyle olur. Önce sinüsün türevini alıyorum. Kosinüs. X üzeri n kalır. Sonrasında x üzeri n'in yani iç kısmının türevini almanız lazım. O da ne olur? N başa çarpma olarak gelir. Sonra x'in üstünden bir azaltırım. Yani neymiş? N çarpı x üzeri n eksi 1 çarpı kosinüs x üzeri n olur türevimiz.